Abim, neredesin sen? Ara ara açmıyorsun. Babamın asabı bozuldu. Git o berduş nasıl sufli tiplerle hangi izlerde takılıyorsa al getir dedi.
Ben miyim lan sufli?
Berduş ben olduğuma göre...
Yok Zerrin, sen sufli değilsin. Benim babam kibar adamdır. Sufli sana zayıf gelir. Dişinin kovuğuna gitmez bacım. Pespaye belki. Paçavra büyük ihtimal. Paçoz, aa bak cuk diye oturdu görüyor musun? Yerini doldurdu.
Sevgilimle bu küstahlıkla konuşamazsın Nur Hayat.
İstediğimle istediğim küstahlıkla konuşmak benim karakterimdir abim. Hadi kalk eve gidiyoruz.
Bünyamin! Nereye? Kız kardeşini filo köpeği misin? Rest çeksene.
Şimdi ben rest değil de jest çekeyim gideyim. Hani babam çok şey yaptıysa.
Bünyamin! Nur Hayat'ın diktasından kurtul. Kopar tasmanı, kır tencirlerini.
Senin ağzını burnunu kırarım. Gel abim.
Bünyamin, otur.
Bünyamin kalk eve gidiyoruz. Hadi abim hadi.
Otur Bünyamin, otur. Otur Bünyamin. Elini ver bana. El ver.
Bünyamin hadi gel eve gidiyoruz. Hadi gel. Gel gel Bünyamin. Hadi bakalım. Hadi gel.
O zaman bye bye.
Hadi Bünyamin gel. Gel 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 gel. Gel. Gel Bünyamin gel. Gel.
Bünyamin! Bunu unutmayacağım. Evet. Hoş geldin. Sen dün gece burada mı kaldın? Yok.
Eve rest çektim.
Everest mi? Bunaldın dağlara mı çıkacaksın? Ne yapacaksın? Bünyamin anlamıyorum. Ben hala sarhoşum ya.
Bağıma karakter attım diyorum kızım ya. Nur Hayat bana Sinamiki pısırık salak. Bu evin kurallarıyla yaşayacaksın dedi. Ben de başlarından evinize dedim. Aşkımla aramıza giremezsiniz dedim. Böyle çıktım geldim.
Bebeğim. Ay, dün gece sana çok gocundum ama gerçekten restin Everest'ini çekmişsin. Maçolukta zirve yapmışsın.
Mal gibi kaldılar Zerrin. Karakaş Rezidans'ın ortasına aşkımızın bayrağını diktim.
Şu an adeta karşımda bir pijamalı nasıl mahluki duruyor.
Eyvallah. Yalnız ben böyle cüzdansız müzdansız arabasız falan geldim ya. Aşağıda taksi bekliyor. Onun parasını şey etsene.
Bünyamin iyi ki böyle dramatik bir kurgu yaptın ha. Ee, ne kadar kalmayı düşünüyorsun? Sizinkiler ne zaman yelkenleri suya indirir?
Vallahi hayatım... Kız bu ne biçim kahvaltı ya fakir gibi?
E niye ya? Bu kahvaltı modası geçmeyen folklorumuzdur. Peynir, ekmek, zeytin, modern folk üçlüsü.
Bebeğim ya. Bebeğim bu ne garibanlık ya. Kahvaltıda bir roquefort, bir ricotta, gravyer falan olur. Bir isti somon, bir keçi boynuzu marmelatı, bir ahududu reçeli, bir manda kaymağı falan olur.
Mandanın kendisi var karşımda, yer misin?
Ha?
<laughs> Ha, sen öyle seviyorsun tabii. O zaman e, ne yapalım? Yarın
Hadi bir koş al gel bakalım. Hop çıktı Zerrin.
paranın satın alabildiği tüm kahvaltılıkları aldık bebeğim, ne güzel. <laughs> Kıyafetleri de çok yakıştı. Terliklerini de kaşmir astarlısını aldı, iyi oldu. Aynısının normalde arada beş yüz kağıt fark vardı ama değildi.
Fena değil değil mi aldıklarım? Ha? Bence birkaç gün idare eder ya.
E? E, Bünyamin ne kadar kalmayı düşünüyorsun inşallah?
<sighs> Akılları başlarına gelene kadar. Ay senin evde iyi şarap da yok. Gidelim on beş yirmi şişe Fransız şarap alalım bulunsun.
on beşe yirmi... Nereye koyacağız onları bebeğim?
Çok iyi düşündün ya. Böyle özel şarap buzdolapları var, onlardan da alalım. Hadi. Kız, dışarıda yiyeceğiz değil mi? Araba ayarladım çünkü ben yedide almaya gelecek bize.
Taksi.
Ay yok be, kokar taksi. Limuzin kiraladım ki temiz temiz götürsün.
Lümü, he? Ama...
Yük mü oluyorum sana ya? Ha? Pahalı diye mi?
Ne? Pahalı mı?
Kusura bakma ya, cidden saçmaladım yani. Hani aileni falan da gördüm de hani biliyorum konakları monakları. Yani insan böyle iş hayatında sürekli fakirlerle muhatap olunca gayri ihtiyar yani, kusura bakma.
Yok canım. Ebe de diyecektim ki hava çok güzel, akşam restorana yürüsek mi?
Aa yürüyelim. Limuzini iptal edeyim o zaman ben. Nereye gideceğiz mi?
Çok güzel bir tantunici biliyorum.
Saçmalama kız, ne tantunisi. Özgürlüğümü şampanyayla kutlayacağız bu akşam.
Nasıl bir uyku bastırdı? Ay pelte oldum. Bak demek bizim ev... Bizim evin gerginliğini bırakıp buraya gelince... Oh nasıl bir uyku... Ay ceset gibi uyumuşum ama nasıl dinlendim.
Oh oh ben de.
Sen burada mı uyudun?
Hep aykın.
Ay keşke bunların içinin kaşmir olmayanını alaydık ya. Ayacıklarımı pişirdi vallahi. <clears throat>
Bünyamin, limuzini iptal ettirecektin ya. Adam akşam yediden bu sabaha kadar kapıda arabada beklemiş.
İptal etmeyi unuttum mu ben onu? Ay inanmıyorum ya. Zerrin, veriver çocuğa. Ha tatlım, ee, bir de tost makinesi, mikrodalga, hava nemlendiricisi, bir de katı meyve sıkacağı lazım. Onları bir beyaz eşyacıdan hallediver ya. Kız nasıl yaşıyor burada böyle?
Bünyamin, akşam yemeği evde yiyelim mi? Daha eltim bir ortam olur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.